Selamün aleyküm arkadaşlar. Şöyle kızım geldi geliyor, hemen bir toz alayım ben. Alayım ben. Temizlik yarım kalmış arkadaşlar. Temizlik süpürme işi yarım kalmış, devam ediyor. Nereye gidiyor bilmiyorum. Rüzgar var dışarıda. Rüzgarlarda da benim böyle bir her yerim ağrıyormuş gibi oluyor. Arkadaşlar şöyle hafiften toz alıyormuş gibi yapıyorum. Biraz daha iyi oluyor şöyle. Rahatlıyor ortalık. Toz alıyormuş gibi yapıyorum gerçekten. Almıyorum fazla bir şey. Toz. Toz muz almıyorum ama yine de bir sehpayı siliyorum. Arkadaşlar şöyle camın önüne hafiften alıyorum. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Yeter. Yeter arkadaşlar.
Şu duvarları silecektim, kaldı. Şu dolapların üstünü sileyim. Arkadaşlar bugün cuma, biraz bu hafta hiç toz almadım pazartesiden sonra. O yüzden hani almasam da olur da kızım gelince böyle sever biliyor musunuz? Onun için alsam iyi olacak. Şöyle biraz uzandım, uyudum ama yetmedi arkadaşlar, yetmedi. Balkondaki masayı sileyim. Helva yaptım şöyle. İrmik helvası, ezogelin çorbası, pilav, bezelye yemeği. Yine Adana yapacağım yanına. Adana'ya alıştık. Ee, bu, bu sefer de yeriz, bir daha yemeyiz. Çünkü artık iyice bıktık arkadaşlar. Biraz dolapta var. Biraz da alırsam, yani bir, bir kilo daha alırsam onu bitirinceye kadar yeriz. Ee, protein diye arkadaşlar, protein olduğu için. Ay kız. Şöyle bir lavabolara bir süs yapayım. Ay. Sildim burayı, bilmiyorum ki. Evet, silmişim. Şöyle sileyim. Tamam. Gelin içecek alalım. Sonra işte şey alacağım, mantar. Ee, neydi onun adı? Mısır falan alacağım. Yarın pizza yaparım. Öbür gün başka bir şey yaparım. Şunlar şey atılacak.
Öyle arkadaşlar. Yatak odasında bizimki. Süpürmemiş, ben bitirdi zannediyorum. Şimdi benim e, beyaz bir şort aldım ya. Oldu olmadı. Bayağı bir açılan kumaş esnek. Penyeden de esnek bir kumaş. O atletim olan şey de oldu. Daha falan oldu arkadaşlar. Şunu bir örteyim ben de. Suya vermişim. Arıyor kızım, arıyor arkadaşlar. Vallahi eşim arasa iyi olacak ya. Bir eşim arasın. Videom yarım kalmasın. Geldim anne diyecek. Hemen çıkacağız arkadaşlar. Biz her şeyim hazır. Adana alacağım. Bir domates alacağım. Soğanımı hazırladım. Salata yapacağım. Böyle kızıma hazırlık bu kadar yaptım. Fazla ağıra kaçmadım. En azından şöyle bir toz aldım arkadaşlar. En azından şöyle temiz olsun. Hemen arayacağım. Bunu süpürmüş. Şimdi benim mayolar değişiyor. Bunlar hiç değişmeyecek. İnşallah eşim arar da eşim açar. Arayacağım şimdi onu. Arkadaşlar. Bugün de böyle temizliğimi demeyeyim yapıyorum işte.
Şey, e, şey kaldı. Şu küçük lavabo, bir dakika. Küçük lavaboyu da halledeyim. Geliyorum arkadaşlar. Şuralar var ya böyle top oynuyor biraz. Leke leke. Onları sileceğim bugün ama unuttum. Bitti. Başka ne yapacaktım? Dolabı sileceğim.
Şu üstünü sileceğim. Silmedim kaç gündür. Kızımı da aramam lazım. Arayacağım arkadaşlar. Hemen çıkıyoruz. Her şey. Eşim geldi. Gidiyoruz.
Aşkım telefonu herkes arıyor seni.
Gelmiş mi?
Gelmiş.
Neredeymiş?
Girmiş şeye.
Tamam, hemen geliyorum.
Alo.
Aşkım geliyorum, ne bileyim sen yarım saat kırk beş dakika dedin ya.
He? Tamam annen şimdi iniyoruz aşağı. Gelmiş aşağı.
Geliyoruz aşkım, geliyoruz, tamam.
Geliyoruz aşkım. Tamam. Hadi aşağı.
Tamam tamam hemen. Senin aradığını görmedim. Sen aradın beni.
Ayşe hem Rana aradı hem ben aradım. Nasıl görmüyorum?
Ben Rana'nın aradığını gördüm. Seni göremedim.
E gördüysen niye açmıyorsun?
Ay. He?
Niye açmadı?
Ya videoyu tam yeni çekmeye başladım. Dedim herhalde daha yenice geliyor. Ay. Ay kız oraya ulaşamadım. Ay.
Arabanın camları açık, ben iniyorum.
Senin geliyor mu? Kızım gelmiş arkadaşlar. Hadi gidelim. Ay kızım. Oh. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Ah. Yani hiç bu kadar hızlı bir temizlik yapmamıştım. Bak şu altları bile sildim valla. Oh. Hadi bakalım. Dediğim gibi yemeklerim hazır. Hemen çıkıyorum ben de. Hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Oh, işimi de bitirdim. Lavaboları falan da temizledim. Süper.
Hadi bay arkadaşlar. Bütün işler bitti. Susuz bir bezelye yemeği. Pilav, bunu daha hiç açmadım. Bunun suyu yoktur, onu açmayayım. Helvayı da öyle yaptım. Kapağını falan kapatmadım ama olsun abi. Evet, çok kirli değil zaten. Dolapların üstünü sildiğime bakmayın. Hadi bay. Görüşürüz. Şu kargo şeylerini dışarıya koyacağım. Ee, gelince ben alırım abla dedi. Tekrar hayırlı cumalar arkadaşlar.